Merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Gezen biri olarak Ramazan ayında da durmadan video çekmeye devam ediyoruz. Ramazan ayının vazgeçilmezi olan güllaç tatlısının tarifini ve sırrını almaya geldik. Hazırsanız başlayalım o zaman. Usta merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız ustam, iyi misiniz?
Sağ olun, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyidir, teşekkürler. Ustam isminizi öğrenebilir miyim?
İsmim İhsan.
Siz güllaç yapıyorsunuz değil mi?
Evet.
Ustam bir şey soracaktım. Güllaç Ramazan ayına özel mi?
Evet. Ramazan'a özel sadece. Ramazan aylarında.
Sadece Ramazan ayına özel yapıyorsunuz değil mi?
Evet.
Ustam insanlar çoğu, ben şimdiye kadar çok güneşi gördüm, güllaç gördüm de sütlü yapıyorlar. Siz kakaolu yapıyorsunuz.
Vallahi böyle bir farklı olsun dedim. Böyle bir deneyelim bakalım.
Tadını, farklılığına bakacaksınız.
Evet, farklı yapalım bir seferde.
Şu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ustam güllaçı kısaca bize anlatabilir misin?
Güllaç hani Ramazan ayı özel bir tatlıdır. Hafiftir hani. Ramazan ayında sadece bulabilirsiniz.
Güllaç kaç dakika dinlenmelidir?
Ortalama 3-4 saat dinlense hani daha güzel olur.
3-4 saat.
He, 3-4 saat dinlense güzel olur.
Peki çok insanın bilmediği bir soruyu sormak istiyorum size. Güllaç yufkası neden yapılıyor?
Güllaç yufkası neden yapılır?
Evet.
Nişastadan yapılır.
Nişastanın karışımıyla yapılıyor mu? Ya da sadece nişasta mı?
Nişasta ya sudur.
Sadece su ve nişastadan yapılıyor.
Evet, nişasta da. Evet. Yani daha farklı malzemeler de var.
Ustam Ramazan ayında neden insanlar güllaçı tercih ediyor?
Valla Ramazan ayı özeldir.
Bazı ustalar vardır, güllaça su şey katıyorlar. Gül suyu.
Evet doğrudur. Biz de bırakıyoruz.
Siz de bırakıyor musunuz Esen abi?
Evet.
Esen abi, güllaça neden gül suyu katılır?
Evet. Kokusu versin. Gül suyu kokusu versin.
Peki gül suyu katıldığımızda gül suyu kozmetik bir ürün olan mı ya da güllaça özel olan bir şey mi?
Ha, gülecek genellikle kullanılır hani. Gülecek özel.
Yani kozmetik ürünü olan değil, değil mi?
Evet. Yok yok.
Güllaç için olanı katıyorsunuz.
Evet. Kozmetik değil yani. Kozmetik olsaydı, bıraksaydı şikayet alırdık.
Hani tadı bozardı.
Evet.
Peki gül suyu kattığınızda miktarı belli mi?
Vallahi hani miktarı hani tepsiye göre ayarlıyoruz aslında. Abi tepsiye bir kaşık bırakıyoruz.
Bir kaşık tepsiye göre bırakıyorsunuz.
Evet.
Peki şeyi alabilir miyiz siz öyle özel değilse? Şerbetin, kakaonun, şunun kısaca bir tarifini alabilir miyiz arkadaşlar için?
Vallahi bu şimdilik bize kalsın.
Bunu söylemek istemiyorsunuz.
Evet.
Arkadaşlar kısa bir tatlı. İnsanlar neden peki Ramazan'da tercih ediyor?
Nasıl?
İnsanlar güllaçı neden Ramazan için tercih ediyorlar?
Vallahi niye tercih ediyoruz? Sadece Ramazan ayı özel bir tatlıdır. Hani
Peki hafifliğinden dolayı mı ya da
hafiftir, zaten hafiftir. Zaten dedim ya hani oruç, hani millet oruç tuttuğu için baklava alıp da yemesin o kadar aşırı. Yemek yediğin zaman rahatsız olursun. Ama güllaç öyle değil. Güllaç seni incitmez.
güllaç daha hafif değil mi?
Evet, daha hafiftir tatlıya göre. Ha, şeker oranı azdır.
Peki siz kakaonun tadını denediniz mi hiç?
Vallahi hani niyetimiz olduğundan dolayı bize daha tadına bakamadık.
Bugün yapıyorsunuz.
Evet, bugün yapıyoruz. Daha ilk deneyeceğiz.
Ve akşam gelip onun tadına da beraber bakacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi zaten yufkası nişastadan yapılıyor. Tabi şerbetin şeyini alamadık onlardan. Onlara özel olduğunu söyledi, vermediler. Şu şekilde kakaolu bir şekilde var. Ama kokusunu bir görseniz çok güzel bir kokusu var. Hadi direkt katıyorlar. Arkadaşlar güllaç bitti. Gördüğünüz gibi. Şurada şu kakaolu güllaç. Bir de sütlü güllaç olmazsa olmaz değil mi?
Evet.
Şurada da gördüğünüz gibi sütlü güllaçlarımız var.
Daha bunlar
Şuna sunuma hazır. Ve satış için dükkanlara gidecekler. Şu şekilde dilimlemeler yapılıyor. Ustam kaç dilim oluyor normalde?
20.
Kaça kaç kesiyorsunuz tepsi içerisinde?
4'e 5. De kesebilirsin. Hani bitsin diye. Biz hani burada, ya biz burada hani satış yapıyoruz.
İnisiyatife kalmış o zaman.
Kendi hani özel evde yapsan daha küçük de kesebilirsin. Hani normal standart zaten budur.
Arkadaşlar şu şekilde hazır. Sütlü burada. Çikolatalı burada. İhsan ustam güllaçlar bitti sanırım.
Evet.
O zaman ne yapıyoruz? Akşam gelip tadına da bakıyoruz.
Bekleriz.
Teşekkürler.
Sağ olun, biz teşekkür ederiz.
Şu şekilde bakarsanız. Haydi masada görüşelim arkadaşlar. Tanıştırayım. Kendisi abim olur. Kendisi 13-14 yıllık ustadır, baklavacı ustası. İhsan abiyle arkadaştırlar. Oradan zaten tanışıp gelip güllaç tarifini aldık sizler için.
15 lira.
Bakıyoruz ama.
Hangisinden olsun abi?
Normal güllaça göre hafif yoğun geliyor. Çikolata daha tadını bastırır. Veya tabii de bir tadına baksın.
Normal güllaç gibi. Ama kakao biraz daha ağır basıyor. Yani bitter sevenler için tavsiye ediyorum. Gelsinler. İlktir. Devamı gelecek. Yani güzel bir şey. Daima ilklerin adamıyız. Ustam ellerinize sağlık.
Sağ ol, teşekkür. Afiyet olsun.
Arkadaşlar duyduğunuz gibi kakao sevenler için çok iyi. Hani kakao sevmeyenler biraz hoşuna gitmeyebilir bunun tadı. Öncelikle ustam ellerinize sağlık.
Afiyet olsun.
Videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.